Bu bölgede komplesi hepsini alacak böyle. Hadi 2 kilometre komple alıyor. Çok şükür bir sıkıntı kalmadı bak. Sana biliyorsunuz Şehit Ömer Halisdemir Parkımız. Öncelikle şöyle anlatayım ben. Şimdi ben 3. dönem Turgut Reis Mahallesi muhtarlığı yapmaktayım ben. Bu bölgemiz daha önce ben bu bölgede hatta ben 20 yaşında evladımı da kaybetmiştim burada ben. Evet. Bu madde bağımlılığı tarafından evladım bıçaklanmıştı. Şu an sonrasında bu üzüntüyü yaşamıştım ben. Bu sonuçta ben bu parkı biraz daha Turgut Reis Mahallesi'ne karşı bir şeyim var, bir hizmetkarlığım var benim. Hizmet etmeyi seviyorum. Hizmetkar olmayı seviyorum ben. O vasıfla geldim ben bu tarlaya girdim. Şimdi eksiklerimiz neydi taziye onu yaptık. Ufak tefek şeyimiz varsa hepsini hallediyoruz. En son bu parkımızda zaman zaman yine geçen yaklaşık 2 ay önce falan Suriyeli, Iraklı ve başka başka gençlerimizle birlikte tartışma çıkıyor zaman zaman. Kavga çıkınca da bu bölgede yaşayan ailelerimiz rahatsız oluyordu bu bölgede. Muhtarım ne yapabiliriz diye. Tabii biz geçen 15 Temmuz'da Şehit 15 Temmuz kahramanımız, şehidimiz Ömer Halisdemir'in adını kurmuştuk biz beraber. Kurunca tabii daha ağır bir isimdi bu. Bizi gerçekten omuzumuzdaki yükü biraz daha ağırlaştırdı. Şimdi Şehit Ömer Halisdemir Parkımızın güvenliğini sağlayamamak bizim için büyük bir utanç vericiydi. Biz onu burada bir çıkacak bir kavga, birinin burnu kanaması bizim için yani çok üzücü olacaktı. Dolayısıyla biz Sayın Valimiz aracılığıyla bu konuda biraz çok girişimlerde bulunduk. Sayın Valim dedik, Allah bin defa razı olsun Sayın Valimden. Bizi hiçbir zaman kırmadı. Bugüne kadar ne isteğimiz olduysa hepsini karşıladı. Allah bin defa kendisine razı olsun. Devletimizden razı olsun ki onun gibi değerli valimiz başımıza eksik gitmesin. Dolayısıyla Emniyet Müdürümüz de falan bu konuda çok girişimde bulundular. Sağ olsun İbrahim Ergüder Müdürüme de çok teşekkür ederim ben. Konu hassasiyeti itibariyle biz bu konuyu ya bu parkı bu şekilde devam edecektik ya da parkın imza kampanyası başlatıp parkın iptali, taziye için otopark olarak kullanılması için belediyemize meclise yazı yazacaktık ki bu işi çözmemiz gerekiyordu. Bu park bu şekilde vatandaşın gelip geldiği zaman ailesine rahat oturamıyorsa, bir huzur vermiyorsa insanlara bu parkın burada olmasının bir anlamı yoktur. Şimdi zaten belediyenin elemanlarında eksiklik var. Zaten güvenliği doğru sağlayamıyoruz. Biz aldığımız zaman farklı bir görev, farklı bir şekilde olaylar yaşanıyor. Dolayısıyla valimiz kararcılığıyla bu konuyu gündeme getirdik. Sıkıntı yaşadığımız zamanlar oldu. Sayın Valimiz zaman zaman belki rahatsız ettiğimiz konular oldu. Sürekli sekmemiz oldu. Belki sıktık kendisini, belki aşırı derecede baskı kurduk ama Sayın Valimizin o güzel yüreği, o güzel pırıl pırıl çarpan kalbi bizlere bu haklılığımızı ispatlar derecesine bize bu müjdeyi verdiler. Ve yaklaşık 15 gün önce getirdik, mobese kameramızı kurduk. 3 gün, 4 gün önceden beri de artık aktif hale geldi. Şimdi Turgut Reis Mahallesi Şehit Ömer Halisdemir Parkımız güvenli bir şekilde geldi. Ve dolayısıyla bu bölgedeki 2 kilometrelik bölgede komplesi mobese kamerasıyla göre kontrol altına alıyor. Ve ben burada Sayın Valime bir kez daha teşekkür ediyorum. Sayın İl Emniyet Müdürüme teşekkürlerimi sunuyorum. Ve Adıyaman basınına gerçekten bu konuların gündeme gelmesi için çok büyük emek sarf ettiniz sizlere de. Bizzat özellikle Doğan Haber'e, İlhan Al'a, Sercan kardeşime, İbrahim İlhan'a ve bütün Adıyaman'ımızın bütün basınına şükranımı sunuyorum. Sesimiz, kulağımız oluyorsunuz. Allah sizlerden razı olsun. Dolayısıyla Adıyaman hepimizin, memleket hepimizin. Ben bu Turgut Reis'e hizmetkar olmak karar vermiştim. Hizmet etmeye devam ediyorum. O yüzden diyorum ki Turgut Reis Mahallesi'nin için ölüme varım ben. Her şeyi onlar için yapacağım. Yeter ki benden istesinler. Ben de devletimden isteyeceğim. Yeter ki gereken neyse yapacağız onları.